Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle zıpzıp böcekler oyununu oynayacağız. İçinden çıkan malzemeler bu. Yatakta yatan bir adam var. Üzerinde battaniye ve battaniyesinin üzerinde böcekler. Böcekleri alabilmemiz için böcekler 3 gruba ayrılmış. Sarı, yeşil, mavi. Aynı renkte maşalarımız var. Bunu 3 kişilik arkadaşlarınızla ya da 2 kişiyle de oynayabilirsiniz. Bir maşayı iptal edebilirsiniz. İstediğiniz renkteki böcekleri toplayabilirsiniz. Başlatmak için şuradaki başlat tuşuna basıyoruz. Ve böcekleri titrerken almaya çalışıyoruz. Bütün sarıları toplayacağım. Evet, şurada da vardı. Bunu da atayım. Onu da alayım. Böylelikle oyunumuzu bitiriyoruz. Hanginiz daha çok böcek toplarsa, eğer 2 kişi oynarsanız, 3 kişi oynarsanız da böcekleri kim daha önce toplarsa o birinci oluyor, kazananı oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.